Kader mi? Özgür irade mi? İnsanlık tarihi boyunca bu soru, filozoflar, din adamları, bilim insanları ve düşünürler tarafından sürekli tartışılmış bir konu olmuştur. İnsanların bu soruya henüz net bir cevap verememeleri hem kavramların derinliğinden hem de insan doğasının karmaşıklığından kaynaklanmaktadır. Kader, evrende her şeyin belirli bir plan veya yazgı doğrultusunda ilerlediğini savunan bir inançtır. Bazı inanç sistemlerinde her olay ve her seçim daha büyük bir gücün, Tanrı'nın ya da evrensel bir düzenin belirlediği bir çizgiye tabidir. Kader anlayışına göre bireylerin yaşamları ve seçimleri önceden belirlenmiş olup bu doğrultuda hareket ederler. Bu anlayış bazen insanın güçsüzlüğünü vurgular ve ne olursa olsun yapacak bir şey yok düşüncesini besler. Özgür irade ise insanların kendi seçimlerini yapabilme, kendi yollarını çizebilme gücüne sahip olduğunu savunan bir düşüncedir. Bu görüş, bireyin sorumluluk taşımasını ve kendi eylemlerinin sonuçlarından etkilenmesini vurgular. Özgür irade anlayışına göre insanlar kendi hayatlarını şekillendirebilir ve evrenin onlara sunduğu olasılıkları kendi tercihlerine göre yönlendirebilirler. Bu, insanların kararlarına saygı duymayı ve onların kendi hayatlarına dair kontrol sahibi olmasını savunur. Ancak bu iki görüş arasındaki ilişki ve çekişme oldukça karmaşıktır. Birçok insan bu iki görüşün tamamen birbirini dışladığını düşünür, ancak bazı düşünürler bu ikisinin bir arada var olabileceğini öne sürer. Bazı filozoflar özgür iradenin var olduğunu ancak bunun evrende var olan büyük bir düzen içinde sınırlı olduğunu savunur. Yani insanlar özgür iradeye sahip olabilirler, ancak bu özgürlük daha geniş bir kader planının bir parçası olarak işler. Fiziksel dünyadaki yasalar, evrenin işleyişi ve biyolojik faktörler, insanların özgür iradelerini sınırlandırabilir. Örneğin bir kişinin genetik yapısı, çevresi veya sosyoekonomik durumu kararlarını şekillendiren önemli faktörlerdir. Bu, insanın özgür iradesinin her zaman tam anlamıyla bağımsız olmadığını gösterir. Ayrıca kuantum fiziği gibi modern bilim dalları, evrenin doğasında belirsizlik ve olasılıkların varlığını gösterdiği için bazıları kaderin varlığını sorgular ve bunun yerine özgür iradeyi savunur. Bir diğer önemli faktör ise psikolojik etkiler ve bilinçaltıdır. İnsanların seçim yaparken bilinçli düşüncelerinin ötesinde bilinçaltı motivasyonları, korkuları, arzuları ve geçmiş deneyimleri de önemli rol oynar. Bu faktörler bireylerin özgür iradelerini etkileyebilir, ancak bu etkileşimlerin karmaşıklığı ve bilinçaltının gücü, insanların tamamen özgür iradeyle karar verdiğini düşünmelerini zorlaştırır.
Dinler ve manevi inançlar da bu tartışmada önemli bir rol oynar. Birçok dini inanç, Tanrı'nın her şeyi bildiğini ve planladığını savunur. Bu da kader anlayışını pekiştirir. Ancak aynı zamanda birçok inanç özgür iradenin insanın Tanrı ile olan ilişkisini belirleyen bir unsur olduğunu belirtir. Bu noktada kader ve özgür irade arasındaki sınırların belirlenmesi dini anlayışa göre değişir. Sonuç olarak kader mi yoksa özgür irade mi sorusuna verilecek cevap sadece kişisel inançlar ve dünya görüşleriyle değil, aynı zamanda bilimsel, felsefi ve kültürel yaklaşımlarla da şekillenir. İnsanlar bu iki kavram arasında bir denge kurmakta zorlanabilirler. Çünkü her iki görüş de derin ve karmaşık sorulara dayanır. Kimi insanlar yaşamlarının çoğunu kaderin belirlediğine inanırken, diğerleri özgür iradeye sıkı sıkıya bağlıdır. Belki de bu sorunun kesin bir cevabı yoktur. Çünkü insan varoluşu her zaman belirsizlikler ve bilinmezliklerle dolu bir yolculuktur.